Sen niye hep benim konuşmamı bekliyorsun?
Benim boğazım acıyor.
Tamam. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün annem alışveriş yapmış yine. Ne almış acaba?
Canım sıkıldıkça alışverişe veriyorum kendimi kızım.
Babamla ikisi alışveriş yapmış. Bakalım neler almış.
Başlayayım mı?
Hadi başla bir tane poşetten.
Hemen hızlı hızlı.
O ne?
Dondurma sana.
Oo, salam.
Salam.
<laughs> Şöyle.
1 kilo tereyağı.
Tereyağı.
Adamı batırdım. Peynir varken peynir aldım gene. Dur. Dur poşetimizin biri tuz.
Peynir. Tuz.
Köftelik bulgur. Şu şeker.
Toz şeker.
Şu pil.
Bir dakika sakin. Pil. Pili ne yapacağız?
Pil şey herhalde.
Kumandaya.
Şu yağ.
Yağ.
Şu meyve suyu.
Elma suyu. Elma suyu, meyve suyu değil.
Neyse.
Aynı şey de doğru. Süt.
Sucuk.
Sucuk da almış.
Şu da hıyar.
Hıyar. Hıyar.
Salatalık. Bununla kendim abur cubur yemeye. Şu neymiş? Hindi. Et. Şu da pasta.
Bu neymiş? Aa, süt kaymaklı kurabiye diyor. O ne?
Bu da sana aldım yavrum.
Bu ne? Kuşburnu. Hiç sevmem.
Sevmiyor muydu? Ben de tam tersi. Süt. Süt iç.
Yine süt.
Kıyamıyorum sana yavrum.
Yarım yağlı almışsın ya. Tam yağlı almamışsınız ki.
Ya tam yağlı da var. Bunlar bir şey tadı ne? Yapmıyor.
Ha. Yine meyve suyu karışık.
Kıyamadım sana. Ben de vişne.
Sevdiklerimden almışlar.
Vişne yavrum.
Karışık da çok severim.
Şu da karışık.
Tamam, o da karışık. Şunları şöyle köşeye alalım.
Şu da limon suyumuz yavrum.
Limon suyu.
Alıyor mu kabul al. Aha tam yağlı.
Süt. Evet.
Tut.
Tatlı yapmak için bisküvi, bisküvit.
Yok bu vişne tatlısı çay.
Bisküvit.
Mantı çay. Şunlar da şey çeker.
Onlar ne? Ha.
Çocuk gibi yiyeceğim ne ya? Bak. Yemiyor boğaz. Sıkılıyorum.
Kaç tane aldın öyle?
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Kaç tane aldın söyle bir.
Yemeye aldım, yemeye.
Oha.
Babana batırdım. Vallahi şu da loğum loğum.
Lohum en sevdiğim.
Açma. Ha daha burada da var.
Maşallah.
Şimdi daha var.
Ay poşetler bitmiyor.
Daha var. Ha burada da varmış bunda. Bunları saklayın yemene ya. Duydun mu yemene bunları?
Ay ne diye aldın o zaman?
Şu da sana aldım.
Ver de yiyeyim şimdi.
Şimdi yetemem vermem şeyi.
Zaten burada salam varken sen niye salam aldın?
Salam da evvel kızı o şeyden sosun diye.
Salam anne bak salam.
Tamam işte. Şu da yavrum. Şunlar da tatlı.
Tamam tamam onları biliyoruz.
Tatlılara yaptım ya şu da yağ. Daha var mı şu tatlılar?
Evet. Hadi benim karnım acıktı. Hadi hadi.
Dur. Şu sirke.
Evet.
Şu salça sosu şey yapacağım.
Evet. Arkadaşlar ben buraya gördükçe benim karnım acıkıyor.
Salça. Ondan sonra şu balımız. Ondan sonra bir poşet yok.
Açık bir de abo bir poşet değil anne.
Dur bir poşetin birini de orada unuttum ya ben.
Ha, saklamak için değil mi?
Poşeti çıkarttım orada.
Kendi kazdığın kuyuya kendin düştün.
Bir daha unuttum. Dur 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 poşetin birini. Orada unuttum yavrum. Neyse poşetten hazırladım. Göstermiyorum. Sana sürpriz. Bu ne bil bakalım.
Bal. Petek bal.
Bu ne? Bu ne petek bal açayım açmayayım.
Aç.
Dokarım ne üstüme açmayayım.
Aç aç.
Açmayayım. Gerek yok açamıyorum.
Açsana.
Kızım açamıyorum.
Anne aç da görsünler. Şöyle göster.
Gerek var mı?
Tamam.
Hepsini ağzını açmayayım. Duydun mu? Hayır.
Onu yedin mi sen?
Vallahi gelirken de kaşık gerek. Abo 100.
Evet anne o ayrıntılara niye giriyorsun kuzum?
Burada da acıktım şimdi. Yemeye ekmeğim var.
Ben bunu koyup yiyeceğim şimdi, karnım aç.
Ekmek var.
Başka ne var? Orada bir tane daha poşetlerde bir şey var. Onları sakladın sanki yemeğim diye. Ha tamam tamam.
Şöylece bir çek yavrum burayı gene.
Böyle bayağı bir şeyler.
Şöylece bir çek.
Bayağı bir masraf.
Batırıcıyım ben, batırıcıyım. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bir de şu 8, 9, şu balınkine 10 tane poşet.
Hadi veda edelim artık.
Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Gülcan şimdiden dayanamadı, yemeye başladı. Acıktı çünkü. Başlamış.
Vermiyorum.
Sen şey yap hadi kızım, ne yapıyorsun?